Osman. Osman. Osman dedim.
Aylin.
Neredesin sen ya? Kaçta geldin eve, leş gibi de kokuyorsun.
Ne bileyim 5 miydi neydi?
Ha, maşallah bulmuşsun evin yolunu çok şükür. Ya ben seni akşam üzeri aradım Ilgazlardan. Yoldayım geliyorum dedin, gelmedin.
Ya yoldaydım işte, geliyordum. Son bir iş.
Ya iş iş ne iş? Uydurma bana. Bir haltlar karıştırıyorsun. Bak ben senin gözlerinden anlarım. Söylesene sen bana bir. Hı? Biri mi var? Başladı mı gene aldatma devri?
Tamam bebeğim gel sen.
Aylin ne diyorsun sen? Delirdim ya.
Çantanı alalım biz.
Ne aldatması be ya? Öf.
Ha, işine gelmeyince tabii delirdin sen Aylin. Anlat Osman, neredeydin?
Ya Aylin beni bir sal sal yeter ya.
Ağlatmak ne demek abla?
Osman konuş diyorum.
Aylin.
Hiç aşkım.
Yeter Aylin yeter. Tamam yeter.
Annem babama kızmış ama.
Bu nedir ya?
Geç kalmış diye bir boş ver sen şimdi onu.
Ya 5'e kadar neredeydin o zaman sen?
Tamam.
Kimleydin sen?
Ya kızım bir sor ya, bir hal hatır sor ya. Ancak hesap sor.
Ya ne soracağım be? Baksana domuz gibisin zaten.
Doğru konuş, ne domuz momuz.
Osman!
Anne. Geç kalıyorum ben, gitmem gerek.
Tamam kızım çık sen. Aşkım. Hazırlandın mı sen? Canım benim. Tamam şimdi çıkacağız, okula gideceğiz, tamam mı?
Bizim eve yanlışlıkla köpek kargolamışlar. Evet köpek. Bir de benim adıma. Kızla benim kızla köpek arkadaş olunca.
Çocuk köpek sever tabii.
Pardon yani siz mi şey yaptınız köpek?
Ne olacak canım, lafı bile olmaz. Boncuk gözlü, sarışın Elif kızıma Kadir dedesinden mini minnacık bir hediye. Meblağ fazla, vakit az. Yani elinizi çabuk tutun. Hızlı olun, hep olun. Ha?
Yalnız Kadir Bey yani şey olmasın sonra.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Siz yaparsınız. Bak, hedefe ulaşmak için hep yukarıya doğru ateş edeceksiniz. Anladın mı? Ha? Siz yaparsınız, başarırsınız onu. Kadir abinizin var ya size güveni sonsuz. Hadi. Arayı açmayın.
Atılan kazık sizin yöreden olduğu için ucu da size değebilir.
Ulan seni Allah belanı versin. Ne yaptın oğlum sen? Gerizekalı. Özür dilerim Kadir Bey. Mal.
Bu paraları kumarda çatır çatır yemiş. Benim paralarımı kumarda yemiş. Ama bu salak bu işleri benim mekanımda yapmış. Can Efendi, o takma isimler masadaki diğerleri için. Ben adamın ciğerini bilirim. Ciğerini. He? Tık tık. Tık. Şimdi bedel ödeme zamanı.
Ne kadar kaybetmiş?
Ben şimdi çocuğu okula bırakmaya gidiyorum. Gelince konuşacağız. Ayrılma sakın bir yere.
Tamam.
Elif hadi.
Aa, Yekta?
Hı.
Hasta mısın?
Hı. Uyumaya çalışıyorum.
Aa, sen bu saate kadar hayatta uyumazsın. Kesin hastasın. Kalk ilaç falan iç. Hem böyle gömlekle falan mı yattın ya?
Hasta falan değilim Laçin. Uyku tutmadı o yüzden.
Neden?
Ne neden Laçin? Uyku tutmadı demek ki.
Bir şey mi oldu? Bir sorun falan mı var?
Evet var Laçin. O da şu an uyumama izin vermemen. Al. Kalktım. Oldu mu? Mutlu musun?
Hem de çok.
Gitti mi baldız?
Hayır. Henüz değil. Evet, siz niye geldiniz?
Belli değil mi ya? Hani armutun sapını beraber yuttuk ya. Hani nasıl ödeyeceğiz diye bu parayı yani.
O ödeyeceğizdeki cez ben değilim maalesef. Siz ikiniz Jacks'iniz.
Abi ya lütfen yani üçümüze söyledi alenen ya.
Yok. Ben Yekta dendiğini hiç duymadım. Zerre üstüme alınmadım. Seni defaatle uyardım. Mal canın yongasıdır dedim. Sen ne yaptın? Gittin o mal canını kendine ortak ettin. OC yatırımın C'si hani. Aa sen OC'nin O'su. Seni bu herife dikkat et diye uyaran kim? Aa ben. Yine ben. Yekta Tilmen. Velhasıl Osmancık ve Çınarcık. Borç da sizin. Beni zerre bağlamaz.
Abi ödeyemeyiz yani çok yüksek meblağ çok yüksek yani.
Bana ne Osman? Bana ne? Git donunu sat ama öde. Hoş. Kim ne yapsın senin donunu? Beni zerre ilgilendirmez. Bir hafta dedi hatırlarsan. Ha? Bana hiç dadanmayın. Yerinizde olsam hemen işe koyulurum.
Attın bizi ateşin içine. Şimdi yanışımızı izliyorsun değil mi güzel güzel? Var mı böyle bir şey yani? Ya bir yol yordam göster o zaman yani ne yapacağız ne edeceğiz ya?
Ben o zaman şirketin üzerine olan malları satsam.
Harikulade fikir. Ya ilk akla gelen şahane. Sat Osman. Git sat.
Satacağım. Şirketin üzerine olan malları satacağım. Öyle yapayım ben.
Gel.
Yekta Bey pardon. Ceylin Hanım gitti de ona haber verecektim.
Tamam canım, sağ ol. Hadi beyler, Ceylin gitmiş. Hadi siz de.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi benim şirketin mallarını satabilmem için Can'ın vekaletine ihtiyacım var. Nasıl yapacağım onu?
Kimliğini bul Osman.
Üzerinde kalmıştır ya.
Ehliyetini bul o zaman.
Ehliyeti de kalmıştır üstünde.
Pasaportunu bulacaksınız demek ki Çınar'cığım. Fotoğrafını Çınar'ınkiyle değiştirin. Suret farklı ama kafa aynı ne de olsa. Sonra da noterden vekalet çıkarın.
Ya çok riskli değil mi ya? Şimdi evrakta sahtecilik falan çakmasın noter.
Çakmayanını buluruz.
Vallahi her şey çok riskli ya, her şey ya. Ben artık ne yapacağımı şaşırdım.
O keskin sezgi şovunu keşke kendine ortak diye o mal değneğini almadan kullansaydın Osman. Kalkın hadi kalkın. Yetti be. İşim gücüm var benim. Bütün gün sizi pışpışlayamam. Hadi artık yallah.
Uf, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yok mu başka?
Şunu dene abi. Vay, vay, vay abi. Kral kral diye diye kendine krallık kurmuş.
Ya işte gör oğlum bak. Görüyorsun değil mi? Ne evler ne krallıklar var da insan yok içinde. Tamam bak ben salondan başlıyorum. Sen de yatak odası falan filan. İşte yani pasaport nerede olursa oralara bakalım hızlıca.
Tamam abi, yukarısı bende.
Tamam seslenirsin.
Tamam abi.
Bulamadın değil mi?
Yok da abi başka şeyler buldum. Bir bak istersen. Kirli çıkağa bak.
Ulan.
Bak bak.
Ha güzel güzel tamam. Oğlum kuruşa ihtiyacımız var bizim şu an. Hepsini al bunların.
Ben de abi.
Aha gel.
Ne o? Süper abi.
Hadi.
Tamam şunları koyayım çıkalım.
Aldım ben de. Tamam. Hadi bakalım.
İyi misin oğlum sen?
İyiyim baba iyiyim. Öğlen çok yemişim de doydum o yüzden. Kalkayım ben hatta. Size afiyet olsun. Elinize sağlık.
Efendim?
Ya niye mesajlarıma cevap vermiyorsun kanka? Tekeli kapatmışlar. Kesin sizinkiler yaptı değil mi?
Ben de tamamım. Elinize sağlık. Tamam kanka, ben de bakıyorum şimdi. Dünkü ödev değil mi?
Baba, sen yine de buna göz kulak ol. Tamam mı? Gerçi gözü korktu ama yine de belli olmaz. Ergen bu.
Genç bu oğlum, genç. Hatalarla büyümeye ihtiyacı var.
Pasaportu bulduk. Yarın halledeceğiz.
Baba.
Canım bak telefonla konuşuyorum ben. Görüyorsun değil mi? Geleceğim şimdi. Tamam.
Tamam ama neden bana erkek oyuncağı aldın?
Ben ne almışım kızıma ya? Hangi oyuncağı almışım? He? Ne almışım?
Piyu.
Kızım! Kızım nereden buldun bunu?
Bahçede duruyordu baba.
Tam bahçede nerede bir...
Benim değil mi?
Kızım bu Can abiye aldım ben bunu. Sürpriz. Can abine oyuncak olarak aldım. Tamam mı? Hani bir bebek gördük seninle. Geçen gün bana göstermiştin baba alalım diye değil mi? Onu alacağım sana yarın getireceğim. Tamam mı? Söz veriyorum yarın getireceğim. Bu Can abinin hediyesi aramızda kalsın kimseye söyleme sır. Anlaştık mı?
Tamam.
Aferin benim kızıma. Sen şimdi git. Ben bir telefon edeceğim birine geleceğim.
Tamam.
Tamam canım kızım hadi bakalım. Hadi prensesim benim. Aylin! Aylin benim cüzdanım nerede ya? Hayır alıyorsunuz yerine koyun madem değil mi? Cüzdan.
Al.
Sağ ol.
Salonda sehpanın üzerinde bırakmışsın. Kafa neredeyse artık.
Tabii benim cüzdanımı siz benden daha çok gördüğünüz için şak diye getirdin.
Hayırdır Osman ya? Ne bu sende iki gündür bir haller bir şeyler? Ne oluyor anlatsana.
Ben normalim. Bende hal falan yok Aylin. Bir rahat bırak beni ya ne olur ya.
Osman.
Heh.
Sen bizi de bir okula bıraksana.
Aylin yeni araba aldık sana ya. Bir ton para verdik, dünya para verdik. Bırak işte onunla kızı.
Benzini yok. Ne olur bıraksan yani.
Ya pes ya pes. Benzin göstergesi denen bir şey var kızım. Kaç kere söyledim sana ya. Bitmeden alsana benzini.
Aşkım sen 2 dakika burada durur musun? Bak hiç kıpırdama, tamam mı? Kapa sen kapıyı. Kapa kapıyı. Bana bak Osman. Senin iyice şirazen kaydı. Çocuğun karşısında azarlıyorsun beni bir de.
Aylin bak hiç şimdi seninle kavga edeceğim.
Bir daha beni çocuğun karşısında azarlamayacaksın.
Ya tamam anladık, bu sinir ne ya, ne oluyor?
Diyene bak. Aşkım gel bir tanem gel. Baba bizi okula bırakacak. Gel teşekkür edelim babaya. Babaya teşekkür edelim. Geç canım.
Kızım gel. Canım benim Elif'im gel. Ben bırakayım mı bugün sizi? Gel.
Bırakacaksın.
Gel.
Teşekkür ederiz babası.
Rica ederim. Eşofmanlı sayko ya. Elif'i gözümüzün önünde vurdu. Bir de geliyor silah benim bahçeye koyuyor.
Ya iyi de güzel de abi. Üzerinde mi yazıyor silahın ya? Sen nereden biliyorsun? Belki senin silahın.
Çınar bak beni delirtmeyin oğlum. Siz bir olduğunuz beni delirtecek misiniz ya? Benim silahım falan yok. Hayatım boyunca olmadı. Benim ne işim olur mu silahla? Herif evime geldi evime. Kızıma köpek verdi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Her şeyimizi biliyor yani adam bizim. Daha önce de yaptı.
Abi sen bir sakin olsana. Diyelim ki senin dediğin gibi. Bak attık silah kurtulduk. Bitti gitti tamam. Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Bu işte bir iş var. Yani bunu Yekta'ya söylememiz lazım.
Biz, bak sonra anlatırız bak. Önce notere gidiyoruz. Tamam mı? Ondan sonra tapu.
Tamam.
Şu herifin parasını verelim. Gitsin artık hayatımızdan yeter.
Ay lütfen abi zaten ya sen ya ben birimiz delirecek artık.
Oh. Tamam. Zor kısmı atlattık. Emlakçı aramamız lazım. Emlakçı haber bekliyor.
Tamam.
Başka? Heh. Bak tapular. Kasada olacaktı baksana bir. Yarın akşam satışı yapsak.
E abi 3 tane var burada.
Ne üçü lan?
Tapu abi.
Ay of ya, of ya. Abi öbürleri evdeki kasada kaldı ya. Ay.
Ben de.
Vallahi yıldım ya, vallahi yıldım ya. Oğlum bir su falan bir şey getir. Vallahi tansiyon düştü, getir.
Tamam ne zaman çıkacağız?
Çıkarız şimdi, dur. Ne havlıyorsun ya, ne havlıyorsun? Suna Hanım!
Buyurun.
Suna Hanım ya havlayıp duruyor şu. Sustur şunu ya, sustur şunu ya. Allah Allah, bununla mı uğraşacağım ben şimdi? Al, al, al. Hadi. Oğlum ne havlayıp duruyor bu ya? Allah Allah, yukarıda da öyle. Hakikaten dedikleri kadar cins galiba ha.
Abi ne bileyim ya.
Ne yiyor ya? Bekle bir, geliyorum. Sen ne yiyorsun bakayım ya? Ha? Ne yiyorsun? Dur bakayım. Çekil bakayım. Bir çekil, çekil.